Yok artık. Alo. Evet aldım şimdi. Sen Dilara'yı bırak, o şoförün peşine takıl. Bana bak, yalının içine falan giriyorsa da sen de peşinden gireceksin. Sakın gözünden kaçırma onu, tamam mı? Şimdi ben sana bir tane fotoğraf atacağım. O kadınla bir ilişkisi var mı onu da öğreneceksin. Tamam, gönderiyorum.
Ne oldu, ne konuştunuz?
Ömrü hayatımda gördüğü en büyük hayal kırıklığı benmişim. Ne işi var bunun burada?
Ne bileyim ya, yılan her yerden karşıma çıkıyor ya. Yoluma taş dizmeye doğmuş bu dünyayı, yemin ediyorum. Bir şekilde karşılaştık işte.
Niye söylemiyorsun bana?
Ya Mali niye söyleyeyim, ne alakası var? Geç şimdi bunları, işimiz var. Bu kız kimle buluşuyor? Eren'le. Bunlar nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar öğrenmen lazım.
Dilara ne olacak?
Dilara Vedat uyumadan hayatta dışarı çıkmaz. Çıksa bir şey oldu ben idare ederim zaten, merak etme. Dilara da Dilara. Sen Leyla ile Eren'i takip et. Onları öğren, tamam mı?
Ne dersin Kraliçem?
Allah Allah.
Aferin. İyi iş çıkardın.
Her zaman. Ama dediğim gibi para peşin.
Dediğim gibi ben sözümü tutarım.
Kim bunlar?
Aferin demek için biraz erken davrandım galiba. Bu kadar merak iyi değildir.
Pardon.
Kalkabilirsin.
Kabul günü müdür bugün nedir bilmiyorum ki.
Efendim Feza.
Nurcuğum, nasılsın?
Hayırdır Feza, bir şey mi oldu?
Ay öyle bir halini hatırını sorayım dedim ya. Hiç kaç zaman oldu ne sesin çıkıyor ne soluğun çıkıyor.
Hı hı. İyiyim. Bodrum'a yerleştim, orada yaşıyorum.
Ha öyle mi? Bak çok enteresan biliyor musun? Yani çünkü seni Köroğlu yalısında görmüşler. Ve tabii Mehmet Ali Bey'i.
Ne istiyorsun?
Hemen konuşmamız lazım. Yalının oraya geliyorum. Bekle beni.
Burada olmaz. Alo. Alo Feza. Kahretsin seni. Hepinizle uğraşacağım. Hepinize. Ayrı ayrı uğraşacağım.
Geldim, bekliyorum.
Nur Hanım siz zahmet etmeyin, biz alırdık.
Ne zahmeti canım, siz çok yoruldunuz, ben atarım.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Sana mı kaldı çöp atmak?
İşime karışma benim. Dilara Hanım Mali beni beklesin dedi. Bayağı Mali dedi yani, isminle hitap etti.
Güvenini kazan dedim bana. Ben de kazandım. Belli ki tipim müsait Nur.
Ya tabii tipin müsait. Yallah çöplüğe. Nasılmışım sana ne?
İşte benim bildiğim Nur Yıldız ya. Gerçi Mali de bildiğim Mali ama yani onu böyle farklı kıyafetler içinde görünce ne bileyim böyle <laughs> enteresan geldi.
Tamam kes tatavayı, ne istiyorsun?
Ben geçen gün bir partide Dilara Köroğlu'yla karşılaştım. Yani bu kadının başı beladan kurtulmuyor. Dedim ki yazık bu kadına. Ben avukat olsam onu bütün belalardan kurtarırım.
Çok güzel düşünmüşsün de Dilara Köroğlu'nun avukatı olmak öyle kolay bir şey değil yani. Anladın mı? Sana hayırlı başarılar ama işin zor, bunu söyleyeyim.
Hiç zor değil canım. Çünkü sen varsın. Sen yapacaksın, ben olacağım.
Saçmalama, ben nasıl yapayım bunu? Zamanında benim antin kuntin işlerimi yapan Feza gelsin sizin avukatlığınızı yapsın. Olmaz öyle şey, ne saçma sapan.
Bal gibi de olur. <laughs> Sen Nur Yıldız'sın.
Olduracaksın. Yoksa başın ağrır.
Sen benden ne istiyorsun ya?
Dilara Köroğlu'nun avukatı olmak istiyorum. Aa. <laughs> Yani bilmiyorum. Senden başkası yapamaz bunu. Ha yoksa yani işte bildiğin şeyler.
Ne biliyorum ya? Hiçbir şey bilmiyorum ben. Saçma sapan konuşma, bir daha da beni arama.
Bak bu tanışmayı ben kendi başıma yaparsam canın sıkılır. Yani neticede ne bileyim böyle Handan Hanım'ın lafı açılır maazallah. Hani ortak tanıdıklar var filan.
Açtırmam ben o ağzı, merak etme.
Hmm. Bence hiç deneme biliyor musun? Hatta bence sen şimdi ne yap? Sen git çalış. Ama Dilara Köroğlu'na da çalış.
Ne oldu kızım?
Güvenlik nerede?
Dışarıda ne oldu?
Gerçekten dayanamıyorum. Herkes üstüme üstüme geliyor Mali. Patladı patlayacağım artık yani.
Şş, tamam tamam.
Şuram sıkıştı. Yok.
Sakin ol. Şş, tamam. Bana bir anlat bakalım önce. Belki derdine derman olabilirim. Ha? Olmaz Nur. Yok öyle bir şey.
Ya neyi olmaz ya? Daha önce yapmadık mı? Kaç kere yaptık Mali?
Ben yapmadım, sen yaptın.
İyi. O zaman Feza her şeyi ortaya çıkarsın. Böyle her olayın üstüne foşlasın mis gibi. Bütün hikayemiz batsın. Bu hikaye başlamadan bitsin. Olur mu?
Tam tersini yap işte. Nasıl beni Dilara'nın şoförü yaptın? Feza'yı da git Dilara'nın avukatı yap. Ne var bunda?
Nasıl yapayım avukatı ya? Köroğlu ailesinin avukatı olmasından bahsediyoruz. Bizim bütün hikayemizin ortaya çıkmasından bahsediyoruz. Sen, ben, olan biten her şey. Benden istediği şey yapabileceğim bir şey değil. Bu kadın önümüzde bir tehdit şu anda ya. Bir de bununla mı uğraşacağız yani? Mali müdahale et. Bu kadını durdurmamız lazım. Gözünü seveyim ya. Mali ne olur oynama şununla ya.
Sadece gözünü korkutacağım. Anlıyor musun? Gözünü korkutacağım. Bitti.
Tamam peki iyi. Zaten yeterli bir şey. Gözü korksun ama. Yani bakınca gözünün korktuğunu göreyim.
Evet, acıktık mı? Neredesiniz? Gel.
Ne oluyor ya? Oh. Oh Nur, oh.